İnsanın hayatı boyunca sağlığı hiç bozulmadan yaşaması, ömrünün sonuna kadar herhangi bir sağlık problemiyle karşılaşmayarak yaşama veda etmesi pek de olası değildir. Sağlığın bozulduğu dönemlerin atlatılması ve sağlıklı günlerin yeniden geri gelmesi için hekimlerin bilgi, beceri ve tecrübelerine ihtiyaç duyulur. Farklı konumlarda çalışan hekimlerle hastalarının kurmuş olduğu ilişkiler de farklı hukuki sonuçlar doğurabilir. Bunun sonunda hastanın zarar görmesi halinde de gerek hekimlerin gerekse de özel sağlık kuruluşlarının hukuki sorumluluğunun doğması olasıdır. Konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar haksız fiil, kusur, zarar, illiyet bağı, hukuka aykırılık, vekaletsiz iş görme, tıbbi zorunluluk, özel sağlık kuruluşları, tüketici işlemi şeklindedir. Bu programı izledikten sonra hekimin haksız fiil sorumluluğundan bahsedebilmek için hangi unsurların varlığı aranır? Sağlık kurum ve kuruluşların sorumluluğu ne zaman söz konusudur sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Bir borç ilişkisi ya hukuki bir işlemden ya da doğrudan doğruya kanundan doğar. Doğrudan doğruya kanundan doğan borç ilişkileri haksız fiil, kusursuz sorumluluk halleri, sebepsiz zenginleşme, vekaletsiz iş görme gibi kanunda sayılan diğer durumlardır. Haksız fiiller, kişinin hukuk düzeni tarafından kabul görmeyen davranışları olarak nitelendirilir. Kusura dayanan haksız fiil sorumluluğunun 5 ana kurucu unsuru bulunur. Haksız fiil sorumluluğunun kurucu unsurları fiil, hukuka aykırılık, zarar, kusur, uygun illiyet bağı şeklinde sıralanabilir. Hukuki değerlerin ihlali ve bundan doğan zarar, kusur sorumluluğunda insan fiiline dayanır. Davranış, insanın bir şeyi yapmaya veya yapmamaya ilişkin bilinçli irade ürünü bir hareket tarzıdır. Hekim açısından fiil, bir şeyi yapma şeklinde gerçekleşebileceği gibi hekimin yapması gereken bir fiili gerçekleştirmemesi şeklinde de karşımıza çıkabilir. Hukuka uygunluk sebeplerinden birinin bulunmaması durumunda başkalarına zarar vermeyi yasaklayan veya zararlı sonucu önlemek amacıyla belirli bir davranışı emreden hukuk kurallarına aykırı her bir davranış hukuka aykırı olarak nitelendirilir. Zarar kavramı geniş anlamda zarar ve dar anlamda zarar şeklinde ikiye ayrılır.
Dar anlamda zarar, bir kimsenin iradesi dışında mal varlığında meydana gelen eksilme olarak nitelendirilir. Geniş anlamda zarar ise kişinin mal varlığında uğradığı zararla birlikte manevi varlığında uğradığı zararı da kapsar. Kusur, bir kişinin hukuk düzeni tarafından tasvip edilmeyen ve uygun bulunmayan davranış biçimidir. Kusurlu olan bir davranış daima hukuka aykırı bir davranıştır. Meydana gelen zararda zarar verenin bir kusuru bulunmazsa bu durumda sorumluluğu da bulunmamaktadır. Hukukta gerçekleşen zarar ile sorumluluğun bağlandığı olay veya davranış arasındaki sebep-sonuç ilişkisine illiyet bağı adı verilmektedir. Zarar olarak ifade edilen sonuç buna sebep olan fiilden kaynaklanmalıdır. Hekimin sırf hekim olmaktan kaynaklanan tıbbi yardımda bulunma yükümlülüğü bulunur. Bu yükümlülüğe aykırı hareket etme durumunda haksız fiil sorumluluğu doğar. Hekimin tıbbi müdahale kapsamında haksız fiil sorumluluğundan bahsedebilmek için haksız fiil unsurlarını teşkil eden fiil, hukuka aykırılık, zarar, kusur ve illiyet bağının bulunmasını gerektirir. Bir fiilin varlığı hekimin öncelikle bilinçli ve iradesine dayanan davranışın gerçekleşmesiyle ortaya çıkar. Fiil, bir şeyi yapma şeklinde olumlu olabileceği gibi yapması gereken bir davranışı yerine getirmemesi biçiminde de karşımıza çıkabilir. Hekim tarafından gerçekleştirilen tıbbi müdahalenin hukuka aykırı olarak kabul edilmemesi için hukuka uygunluk sebeplerinin bulunması zorunludur. Tıbbi müdahaleler açısından tıp bilimi ve uygulamasında genel olarak kabul gören esaslara uygun şekilde gerçekleştirilmesi kaydıyla özel bir hukuka uygunluk sebebinin varlığının bulunması durumunda hukuka aykırılık unsuru ortadan kalkar. Acil durumlarda yapılan tıbbi müdahalelerde hekimin herhangi bir vekaleti söz konusu değildir. Hekim tamamen gerçekleştirmiş olduğu müdahale ile bir iş görme edimi ifade eder. Ancak görülen bu iş bir başka kişiye ait ve doğrudan onun menfaatine olmasından dolayı tıbbi müdahale vekaletsiz iş görme hükümlerine tabi olur. Hekim açısından hastanın rızası olmaksızın yapılan tıbbi müdahalelerin hukuka uygunluğunu tıbbi zorunluluk kavramıyla açıklamak mümkündür. Tıbbi zorunluluk, hastanın veya yasal temsilcisinin tıbbi müdahaleye rıza göstermesine ilişkin herhangi bir rıza açıklamasının alınamaması ve tıbbi müdahalenin yapılmaması sebebiyle ölümle bitebilecek bir sürecin yaşanmasının önüne geçilmesi gibi gerekliliklerin bulunması halinde hukuka uygun müdahale olarak nitelendirilir.
Sağlık hizmetleri en genel anlamı ile kamu hizmetlerinin bir türüdür. Bu nedenle ülkemizde sağlık hizmetlerinin devlet eliyle yürütülmesi esastır. Kamu sağlık kurum ve kuruluşlarında aldığı sağlık hizmeti sonucunda zarar gören hasta, zararını tazmin ettirmek için idare aleyhine, idare hukuk kurallarına göre ve idari yargıda tam yargı davası açacaktır. Bu dava sonucunda idarenin tazminat sorumluluğunun doğması halinde idare bu sorumluluğu yerine getirecek, ancak sonra kusuru olan hekime rücu edecektir. Ülkemizde hızla artan nüfus, kamu kurumu niteliğindeki sağlık kuruluşlarının yetersiz kalmasına sebep olmuştur. Bunun sonucunda sağlık hizmetinin kamu kurumları ile birlikte özel kurum ve kuruluşlar tarafından da verilmesi bir zorunluluk olarak karşımıza çıkmıştır. Özel sağlık kurum ve kuruluşları, Sosyal Güvenlik Kurumu veya özel sigorta şirketleriyle anlaşmalı, bir protokol sayesinde ücretin bir kısmını ya da tamamını bu kurumlardan almak kaydıyla hasta kabul eden, ancak hiçbir sosyal güvencesi veya sağlık sigortası olmayan hastaların da ücreti karşılığında muayene ve tedavi olabilecekleri kuruluşlardır. Özel sağlık kurum ve kuruluşları ile hasta arasında sözleşme özgürlüğü ilkesi çerçevesinde bir sözleşme kurulmakta olup, bu sözleşme doktrinde hastaneye kabul sözleşmesi olarak adlandırılır. Hastaneye kabul sözleşmesindeki edimlerin kanunda tanımlanan sözleşmelerden yalnız birine girmediği ve isimsiz sözleşme türlerinden karma bir sözleşme olduğu çoğunluk tarafından kabul edilir. Özel sağlık kuruluşlarının hastaya karşı hukuki sorumluluğunun doğabilmesi, hekim, tıbbi personel ve diğer yardımcı personelin olumlu ya da olumsuz bir davranışta bulunmasını gerektirir. Bu personelin olumlu davranışta bulunmasına karşılık yükümlülüklerini gereği gibi yerine getirmemeleri, olumsuz davranışları ile yükümlülüklerinden uzaklaşması, hastaya karşı bir takım hukuki sorumluluklarını yerine getirmemesi anlamındadır. Özel sağlık kuruluşları asli yükümlülüklerini hiç veya gereği gibi yerine getirmemelerinden dolayı sorumlu olacakları gibi bu kuruluşlara yüklenen tali yükümlülüklere de aykırı davranışlar hukuki sonuçlar meydana getirecektir.
Sağlığın bozulduğu dönemlerin atlatılması ve sağlıklı günlerin yeniden geri gelmesi için hekimlerin bilgi, beceri ve tecrübelerine ihtiyaç duyulur. Farklı konumlarda çalışan hekimlerle hastalarının kurmuş olduğu ilişkiler de farklı hukuki sonuçlar doğurabilir. Bunun sonunda hastanın zarar görmesi halinde de gerek hekimlerin gerekse de özel sağlık kuruluşlarının hukuki sorumluluğunun doğması olasıdır. Hekimin sırf hekim olmaktan kaynaklanan tıbbi yardımda bulunma yükümlülüğü bulunur. Bu yükümlülüğe aykırı hareket etme durumunda haksız fiil sorumluluğu doğar.
Bu programda genel olarak hekimin haksız fiil sorumluluğundan söz edebilmek için hangi unsurların varlığının arandığı üzerinde duruldu. Sağlık kurum ve kuruluşlarının sorumluluğunun ne zaman söz konusu olacağına değinildi. Konuyla ilgili olarak daha ayrıntılı bilgi, Sağlık Hukuku ders kitabının 5. ünitesinde yer almaktadır.